Bismillah. Evet işte Abdülhakim. Öyle bir yoldayız ki Allah rızası da öyledir. Ölüm anına kadar çok dikkat etmek, sabırlı olmak lazım.
Abi işte o dediğin de çok uzun, uzak, ne bileyim yorucu geliyor. Böyle bir olmayacakmış gibi geliyor.
Ama şimdi bir de şimdi şöyle öğrentilere, öğretilere düşün şimdi Abdülhakim. Nefsini sana söylediler ne olduğunu, değil mi?
Evet.
Ondan ne beklersin ki?
Doğru.
Bir de öyle düşün.
Evet, doğru.
Hakikat. E bunu bilmek marifet. Bunu bildiğin zaman ne oluyor? Marifet oluyor. Nasıl marifet oluyor?
Evet.
E nefsini öğrenmeye başlıyorsun. Nefis o. Halbuki olay bu. Çünkü itikat bunu emrediyor. İtikat bunu tarif ediyor. Ölene kadar, son nefese kadar muhabbeti korumak zorundayım. Yani ilim almak zorundayım. Ölene kadar, son nefese kadar. E bunu zaten e, kitap buyuruyor, emrediyor. E şimdi nefsi gördün mü nasıl çıkış yapıyor? Çok uzun, çok bilmem ne, çok şey. Neden? Nefisi çünkü özelliğini bize öğrettiler. Nefis istiyor hemen uçmak.
Evet, doğru.
Hemen evliya olayım. Çünkü niye? Zaten nefis evliya olduğunu iddia ediyor. Emmare'de şöyle bir şey var. Emmare şaşkın, hatırla.
Evet.
Esvel'in evliya olduğuna inanıyor, inanıyor. İman etmiş. O yüzden o adamı biz işletemiyoruz. Biz değil, başkası da işletemez. Ayeti söylesen ayet de etkilemiyor. Hadisleri söylesen Esvel'in hadis de etkilemez. Ama emmarelerin bazıları nasıl yapıyordu? Levameye dönüyor. Şu andaki gibi. Gördün mü olayı?
Oo.
İnceliği anladın mı?
Evet.
Bak nasıl dönüyor.
Evet.
E çünkü niye? Esvel'inle emmare farklı. Esvel'in unutma sofisi de Müslümanın kimliğinde gezeni de o diğer inançlılarda var ya, anlattık ya.
Hı hı.
Zihniyet ortalama aynı. Tek farkı Müslüman ülkede olduğu için, Müslüman olduğunu iddia ettiği için inancı mecbur herkes.
Evet.
Budist nasıl kendi inancını iddia ediyor Esvel'ini? Budist'in rahibi örneğin Esvel'indir. O da kendi inancına çivi gibi yapışmış. Başka inancı öyle kitap inançlarına geçemiyor. Esvel'in işte böyle lanetli, bet, şeyli bir şey, pis bir şey. Ama emmare öyle değil. Emmare sarhoş gibi. Bazıları ne yapıyor? Hakkı hakikat işitebiliyor. O an, o an. Andan istifade edebiliyor. Levamiye anla çevriliyor. Hatırla.
Hı hı.
Ruh esirdetten, bak ruh esaretten Allah Celle Celaluhu kuluna ihsanda bulunuyor. Ruhunu şu anda çekiyor senin. Nefis kalıyor karpuz gibi. Anladın mı? O anda istifade ediyorsun. Ama an kapısı kapandığı zaman unutmayacaksın. Din, diyanet yapmayacaksın. Bunları tefekkür etmeyeceksin. Bu anlatımları düşünmeyeceksin. Neden? Çünkü sana bak demin anlattılar, bak kim olduğunu gösterdiler.
Evet.
Ne diyor nefsin? Ya çok uzun ya bilmem ne falan. Görüyor musun bazı şeyleri? Derdi ne?
Bir an önce olmak.
Bir an önce e, evliyayım olmam lazım. Neden peki, Allah için mi? Yok.
<laughs> Yok.
Neden biliyor musun? Şov yapmak için. Şimdi evliya olursam peşime insanlar düşer.
Evet.
Rahat takılırım.
He, rahat.
Ee, överler beni. Severler beni. Anladın mı? Gel. Yani zerre miskal Allah rızası olmaz oğlum.
Ama doğru abi, bize şey yok yani, ne onun adı, keyif yok, tat yok. Dediğin övgü hakikaten yok yani.
Evet. Ha. Anladın? Ama yat kalk düşün. Arada da olsa levvameye bir dönüş var.
Hı.
E, levvameye zaten ulaşırsak ne olacak? Keyif yapacağız.
He.
Kendimizi kınayan olacağız. O zaman kendini kınayan aynı aklı kalpteki bir insan başkasıyla uğraşabilir mi?
Yok, konuşma.
Ama işte oraya geçmediği zaman insan ne yapıyor? Esfelin mahkumu ne yapıyor? Kendini asla kıstan kışı ne derler? Kınamaz. Ancak bize yakalandığımız bizim gibileri yakalandığı zaman dümenden kınar.
<laughs>
Başka türlü kınamaz. Ne yapar peki? Sabah akşam insanları kınar. Bırak bulamadı. Bu bina niye böyle? Niye buraya koymuşlar? Bak hep böyle araba böyle mi araba yapılır? Şuraya baksana. Yani yolda yürüyor, kaldırım çıkmış bir yerden. Böyle belediyeye sokayım. Böyle taş mı olur? Yani adam sabah akşam Esfeli'nin işi bu. Bak evladını yüceltir, karısını yüceltir. Aynı Esfel'in o karı laf söyledi mi böyle yapar. Bu zındık zındık. Bu beş para etmez. Bak dikkat et yaşantılara. Böyle çocuk kutsaldır kendinden ya.
Abi.
Ama çocuk bir itiraz etse, bir şey yapsa ona ne yapıyor peki? Bu nasıl bir çocuk ya? Piç midir nedir ya?
Sen yap hanım diyoruz ya.
He, anladın hep böyle değil mi? Çok ilginç. Ha burada yazıyor abdesthane diyor. Kadın mı bayan mı erkek mi yazıyor mu?
Erkek herhalde abi.
Geçen Süleyman'la geldik, yukarıda girdik de. Ha oradan döndük yemek buradan girdik. Ha şuradan gireceğiz bak. Yani anladın kardeşim, hakikatler böyle işte. Kim olduğumuz ne kadar net gözüküyor gördün mü? Kim olduğumuz ne kadar net belli değil mi? Ama kafadaki kim olduğumuz nasıl?
O uçuyor zaten.
O uçuyor. Acayip bir şey.